Agalar selam. Herkes hayalet yakalamanın, ghost avlamanın ne kadar karlı olduğunu biliyor zaten. Eğer bu taktiği bilmeyenler varsa kartlara bıraktığım videodan taktiği izleyebilir, öğrenebilir, yapmaya başlayabilir. Eğer siz de ghost yakalayarak V L kasıyorsanız, bu taktiği uyguluyorsanız tabii ki de benim world'üm olan Hayaletçe World'üne geliyorsunuz. Burada bakın kapılar var. Kırmızı kapılar, hazır world'ler. Bu kapılara girerek ghost yakalayabilirsiniz. Burada bana da destek olmuş olursunuz. Raid beş atmayı da unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. Agalar herkese selam, hepiniz B F G işletme serisinin üçüncü bölümüne, hatta dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Şimdi şu anda altıncı yok dördüncü farmdayız. Bugün altıncı farma kadar yapacağız. Yani dördüncü, beşinci, altıncı farmı bugün B F G'sini açacağız. üç tane farm açacağız işte. Normalde şu anda bakalım hatta kaçıncı farma kadar açık. Çünkü ben üçüncü bölümde ne yapmıştık? İlk üç farmı açmıştık. Ondan sonraki günlerde ben her gün açmadım. Mesela bakın altıya kadar. Ondan sonra yedinci farm bunlar da hazır. Hatta yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikide hazır olabilir. Çünkü ben bayağıdır B F G açmıyorum. İşe falan gittim. Zaman bulamadım. Bu arada işe gitmiyorum artık. Normal bir şekilde video çekmeye devam edeceğim. Yani hiçbir sıkıntı yok. Şu anda dördüncü farmdan B F G işletmeye başlayabiliriz. Magplant falan ayarladım zaten. Hemen hızlı bir şekilde ağaçları kırmaya başlayabiliriz. Traktör, bir de D C S'mizi giyelim hemen. Şöyle kırmaya başlayabiliriz. Önceki bölümde olduğu gibi ilk başta beş bin tane blok olana kadar kırıyoruz ağaçları. Ondan sonra adamları topluyoruz. Adamlar da kırarken zaten yine ağaçları kırıyoruz. Stokları tekrardan yeniliyoruz. En sonunda da zaten yeni farmı geçeriz. Bu arada bir tane Gaia Tek var. Diğerini sattım. Bir tane Gaia ile açmaya devam edeceğim. İkinci bir Gaia'yı açmaya, ay almaya karar ver, yani almak istemedim. Neden istemedim? Çünkü bu yedi farmın B F G'sini açtıktan sonra daha fazla B F G açmayacağım. Yani bir on bölüm falan olacak bu B F G işletme serisi. Daha sonra devam etmeyeceğim. Zaten on bölüm yeter. Kafi yani. Çünkü çok uğraştırıyor beni ve sıkıcı yani. Benim için sıkıcı. Çok fazla D L'de bırakmıyor zaten. Karını önceki videoda hesaplamıştım. Eğer karını falan merak ediyorsanız önceki üçüncü bölüme gidebilirsiniz. Orada daha çok hani kaç V L kar ettik falan onları konuştuk. Burada oralara pek girmeyeceğim. Yani karını gösterdim zaten. Normal bu bölümde sadece B F G işletmeyi, adamları banlamayı, işte Word'lerle ilgilenmeyi falan göstereceğim. Ufak tefek sohbetler olacak. O şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi şu anda kaçıncı sıradayız? Dördüncü sırada falanız. Kaç sıra kırmamız lazım acaba? Herhalde bir on beş sıra falan kıracağız. Ondan sonra beş bin falan olunca gideriz Buy B F G World'ünde. Oradan adamları toplarız. Dediğim gibi önceki bölümde bizim sunucuda da haber veriyorum. B F G açacağım zaman siz de sunucuya gelerek, Discord sunucusuna gelerek oradan haberdar olabilirsiniz. Zaten şu anda Discord sunucusunda, yani şu anda dediğim iki üç gün falan içinde, hatta belki bu videoyu paylaştığım zaman başlatmış bile olabilirim. Discord'da sadece Discord sunucuma özel üç T L çekiliş olacak. elli V L elli V L şeklinde altı kişiye vereceğiz. Siz de Discord sunucusuna gelerek çekilişe katılabilirsiniz. Zaten tek yapmanız gereken sunucuya katıldıktan sonra çekiliş kanalına giriyorsunuz. Orada bir çekiliş var. Hatta altı tane çekiliş olacak. Her gün bir tane açıklanacak. Hepsine tıklayacaksınız. Orada emojiyi artılayacaksınız. O şekilde tek tuşla çekilişe katılabilirsiniz. Çok kolay yani çekilişe katılmak. Herhangi bir isim falan vermenize gerek yok. Zaten kazanırsanız ben size özelden falan yazıyorum. İsminizi alıyorum. Oradan size V L'nizi veriyorum. Dediğim gibi altı gün boyunca her gün bir kişiye elli V L çıkacak. Siz de sunucuya gelerek çekilişlere katılabilirsiniz. Zaten bunun bunu ilk başta da anlatmışımdır herhalde. Videonun başına koymuşumdur. Neyse şu ağaçları beş bin olana kadar kırayım ben. İşte adamları toplamaya başlayınca, yani B F G'yi işletmeye başlayınca videoya devam ederim. Oraları da gösteririm size. Neyse görüşürüz o zaman ağaçları kırana kadar. Agalar az önce söylediğim gibi beş bin tane blok olana kadar şu Magplant'ın içinde ağaçları kırdım. Ondan sonra gittik işte Taha ile beraber Buy B F G World'ünde spam falan attık birazcık. Ne kadar kişi gelmiş bakalım hemen. Birazcık adam topladık. on yedi kişi olmuş, güzel. Şimdi şu odalarda dolana kadar spam atmaya devam edebiliriz. Birazdan ben giderim orada aynı şekilde spam atmaya devam ederim. Bu arada bir tane Gaia olduğu için yetmeyecek. Onu da dikkatlice takip etmemiz gerekiyor. Sonuçta yaklaşık olarak bir iki bin sekiz yüz tane falan seed çıkacak toplamda. Şunları yani boşaltmam lazım sürekli. Seedler çöpe gitmesin. Şimdi şu iki yüz tanesini şuraya bırakayım ben. Ne kadar blok kalmış bir daha bir bakalım. üç bin sekiz yüz tane falan blok kalmış hala. Bir tık yavaş kırıyorlar. Şu ne kadar oda kalmış? üç, dört, beş, beş altı tane falan oda kalmış. Onlar da dolana kadar. Ya zaten bir beş dakika daha falan spam atsam yeter. Bu arada B F G'yi açtığım zamanlarda hani diyorum ya işte Magplant dolunca adam toplamaya gidiyorum. O zaman gidiyorum şu satım alım satım yaptığım sunucu var ya, orada B F G işte kanalı var, reklam yapma kanalı var. Orada yazıyorum Free Chant B F G Go A B D B F G yazıyorum. Oradan da illaki birkaç kişi geliyordur. Siz de B F G açıyorsanız oraya yazabilirsiniz. Orada yine ufak da olsa bir destek çıkar size. Neyse şu üç bin altı yüz kalmış. Güzel. O kadar da yavaş kırmıyorlar aslında. Gidip birazcık daha adam toplayalım. Ondan sonra tekrardan size gösteririm ben zaten olayları. Agalar bir beş dakika daha falan gittim, spam attım. Şu anda sanırım world'lar doldu. Az önce world'lar diyorum, odalar doldu. Az önce bir tur attım, hepsi doluydu. Şimdi yine beraber bir tur atalım. Aynen, şu anda tüm odalar dolu. Zaten on sekiz tane oda var. World'de de şu anda yirmi üç kişi olmuş. Çok güzel. Fosil falan da çıkar. Bayağı güzel oldu. Bakalım ne kadar kalmış. Şu anda büyük ihtimalle benim ağaçları kırmam lazım. Az blok kalmış olabilir. Bakalım hemen yetişelim. Ha tamam, iki bin iki yüz tane blok kalmış. Daha var. Sıkıntı yok. Bu arada güzel fireworks düşüyor. Summerfest olduğu için fireworks da düşüyor. Adam olduğu için World'de. O da güzel. Şu Gaia'ya bakalım bir. Burada da altı yüz tane seed olmuş. Şimdi şu altı yüz tane seed'i de buraya bırakalım. Toplamda iki bin sekiz yüz tane falan seed gelecek dedik. Yani bizim buraya yaklaşık bir bin beş yüz tane falan seed bıraktıktan sonra gelen seedleri almamıza gerek yok. Zaten Gaia kapasitesi yetecek yani. Onu demek istiyorum. Neyse, şu anda burada sekiz yüz tane seed var. Tamamdır. Bunlar kıra dursunlar. Biz de izleyelim. Az önce birisi mesela iki tane bot getirmişti. İkisi de yani hani şey, şeyler oluyor ya, sell go hesaplar. İkisi de aynıydı. Aynı world'deydi. Hatta setleri bile aynıydı. Arkadaşlarım bana yardım ediyor diyor adam. Bir de banlayınca da yani bot oldukları bayağı belliydi. Banladım. Banlayınca, banlayınca da oyunu bilmiyorsun falan filan boş yapıyorlar bir de bana ya. Bari git hani normal atıyorum şu tarz bir hesapla gel. Yanımdaki adam gibi bir hesapla gel. Lan geçemedim bir şuradan. Heh. Bu tarz bir hesapla gelse mesela ya da şu tarz işte bot olmayan, bot olduğu belli olmayan bir hesapla gelse tamam diyeceğim de setleri falan aynı. Selgo aynı world. Gelip bir de bana boş yapıyor herif ya. Banladım zaten onu da, sıkıntı yok. Arada dolaşalım, auto olduğu böyle auto gibi duran kişiler varsa mesela şu adam auto gibi duruyor. Soralım hemen buna. Cevap vermiyor. Bak şimdi pulllayalım bunu. Kırmaya devam ederse. Hı, tamam değilmiş. Geç, geç içeri. Güzel. Bakalım bakalım. Başka bot gibi duran böyle hiçbir şey giymemiş herifler var mı? Bu da kesin bottur. Kırmıyor şu anda da. Oğlum hemen gelince elmasları toplamayın lan. Korkmayın, bir şey yapmam.
Hmm. Bak bu da topluyor. <laughs> Benden korkuyor herifler. Yani neyse biz şu ağaçları kıralım. beş bin tane blok çıkardık. Toplamda zaten dokuz bin dokuz bin beş yüz arası bir blok geliyor. Yani bin üç yüz, bir beş yüz tane falan kaldığı zaman gidip ağaçları, kalan ağaçları da kırmaya devam ederiz. Zaten Magplant'ın kalan kapasitesi kalan ağaçlara yeter diye düşünüyorum. Bakalım başka fireworks çıkmış mı? Bakın şurada da bir tane var. Tamam, güzel ya. Bunlar kırsınlar. Yavaş yavaş kırsınlar. Diğer world'e geçtiğimizde oradaki ağaçları kırdığımızda falan, hatta bu blokların hepsini bitirelim. Seed profitini göstereyim size. Ondan sonra da zaten diğer world'e geçeriz. Oradan devam ederim ben. Neyse bu world bitene kadar atlayalım burayı. Devam ederiz sonra. Agalar ilk world bitti. Şu anda burada önümde iki bin dört yüz tane seed var. Onun dışında iki yüz tane üstümde. Şu Gaia'nın içinde doksan dört tane seed var. Yani toplamda iki yüz doksan dört tane seed profiti gelmiş oldu bu world'den. Gayet güzel, iki yüz doksan dört neredeyse üç yüz, bayağı iyi. Hatırlıyorsunuz önceki bölümde bir tane world'den iki yüz tane bile gelmemişti profit seed olarak. Burada iki yüz doksan dört tane geldi, gayet güzel. Bu arada World'le ilgilenmeyi unuttum. Başka bir satış yapıyordum. O yüzden adamların hepsi çıkmış gitmiş. Zaten geldiğimde Magplant'ta World'de bomboştu. Şimdi ikinci World'e geçeceğim. Orada aynı bu şekilde işte beş bin tane blok olana kadar ağaç kıracağım. Ondan sonra adam toplarız. Şu anda yapmam gereken başka bir iş daha var. Onunla ilgilendiğim için B F G ile çok ilgilenemedim. Taha da çıktı zaten. Neyse diğer world'e bir geçelim, başlayalım. Yavaş yavaş kırsınlar. Zaten sıkıntı yok. Daha erken yani saat erken, o yüzden her türlü akşama kadar bitiririm ben bu B F G'leri. Şimdi şuraya şunu koyalım. Hızlı bir şekilde World'ü ayarlayıp diğer bahsettiğim işe geçmem lazım. Onun da videosunu çekeceğim bu arada. Ama onun videosuna bir dört gün falan var. O da mükemmel bir profit taktiği. Hatta kendim bile yaptım o profit taktiğini. Gayet güzel bir profit taktiğiydi. O yüzden size de göstereceğim. Şimdi şu Gaia'yı şuraya, şuraya koyalım. Bize bir tane seed vermen lazım. Hadi uğraştırma beni. Kıracağız illa ya. Hadi be oğlum be. Hah, güzel. Hemen şunu koyalım. Hızlı bir şekilde ağaçları kıracağım çünkü. Şunu da açayım, unuturum sonra. D C S ve traktör. Tamamdır. Her şey hazır. Şunu da açalım. Odalar da. Ha tamam, sadece ilk baştaki mi kapalı? Hepsi kapalı olmasın da. Neyse, arada kapalı olanlar var. O zaman ben bu ağaçların hepsini kırayım. Ondan sonra bu world'ü direkt atlayayım. Yani en sonda tüm blokları kırdırınca seedlere bakıyoruz ya. O zaman devam ederim ben videoya.
Agalar şu anda ikinci world de bitti. Bakalım şurada iki bin dört yüz tane seed varsa zaten kalanlar, yani Gaia'da kalanlar direkt seed profitimiz oluyor. Şurayı hemen sayayım bir. Tamam, burada iki bin dört yüz tane var. Yani iki bin iki yüz otuz bir tane seed profitimiz var. iki yüz otuz bir seed profiti ne kadar ediyor? Seed böyle on altıdan falan hesaplarsak burada da işte herhalde bir ne kadar ediyor? Yani yirmi V L falan ediyordur herhalde. Gerçi yok lan, üç yüz yirmi ediyor değil mi yirmi V L olsa? Sıfır matematikle hesap yapmaya çalışıyorum şu anda. Şimdi yüz altmış ediyor, yetmiş kalıyor. Oradan da beş falan gelse ha, on beş V L falan ediyormuş. Tamam, güzel. Şu iki yüzü vendin içine koyalım. Şunu kırayım. Hatta neyse koyalım vendin içine. Droplamaya şuraya gerek yok. iki yüz bu. Bir de otuz bir tane daha seed var. Nice. Şimdi şu Gaia ile Magplant'ı kıracağım. Ondan sonra sonuncu world'a geçeceğiz. Üçüncü world'a geçeceğiz. Bu arada bu ikinci world bayağı uzun sürdü. Yani hem çok kişi toplayamadım hem de araya şey girdi işte. Serverlar falan çöktü. O yüzden gelenler, yani topladığım insanlar çıktı. Bir daha gelmediler falan, öyle öyle tuhaf tuhaf şeyler oldu. O yüzden uzun sürdü normale göre. Şimdi ben şu seed'i koydum mu oraya? Ha tamam. Şimdi üçüncü world'e geçebiliriz. Bunu kapatıp bunu açacağız. Tamam, burası da hazır zaten. Şuraya hemen Magplant'ı yanlış yere koyduk. Çok güzel. Of, yarım saate kırılıyor bir de bu ya. Şöyle ilk üçünü açıyoruz. Tamam. Gaia'yı koyacağım bir de. Şuradan hemen seed ver. Hadi ağaçtan seed. Oğlum ben ne kadar şanssızım. Yeter artık ya. Bu arada kuş sesi geliyor mu size? Bir tane şerefsiz kuş var burada. Aptal aptal ötüyor. Umarım buraya sesi gelmiyordur. Çok iğrenç bir şey ya. Her gün onun sesiyle uyanıyorum. Neyse şu açalım hatta şunu da. Tamam, güzel. Şimdi şu ağaçları kırayım ben. Yine aynı şekilde tüm bloklar bittiği zaman seed profit, seed profitini falan göstereceğim zaman geleceğim, videoya devam edeceğim. Görüşürüz şimdilik. Ve sonuncu farm da bitti agalar. Şu anda üçüncü farmı da bitirmiş olduk. Şuraya bir bakalım. Eğer burada yine iki bin dört yüz tane seed droplu halde varsa şu Gaia'da kalanlar profitimiz oluyor. Direkt hemen bir sayayım bunları.
Aynen, burada iki bin dört yüz tane var. Şuradan da iki yüz seksen beş tane seed profiti gelmiş oldu. Bakın bunda da güzel oldu mesela. iki yüz seksen beş gayet güzel. Burada vent yokmuş. Neyse şuraya droplayalım. Hatta üstünde vent varsa koyayım. Tamam, şuraya karışmasın çünkü. iki yüz seksen beş seed bayağı iyi bu arada ya. Neyse şu Gaia'dır, Magplant'tır. Şunları bir kırayım ben. Ondan sonra ne yapalım? Şu hem bugünkü profiti, toplam profiti hesaplayalım. Hem de bir tane farmdan ne kadar geliyor onu da tekrardan ortalama olarak yani ne kadar geliyor bir, bir daha hesaplayalım. Önceki bölümde de hesaplamıştık zaten, yine birazdan hesaplarız. Şimdi buradan iki yüz seksen beş seed profiti gelmişti. iki yüz seksen beş. Diğerlerine bakalım bir de on-, onlardan kaç geldi. Şuradan yine şöyle yapalım. iki yüz doksan dört de burada. Şunları ben hemen not alayım kenara. Hatta direkt telefondan hesap makinesinden hesaplayalım. iki yüz seksen beşti. Buradan iki yüz doksan dört müydü? Kaçtı unuttum lan. Bir daha bakayım. iki yüz doksan dört tamam. Son bir tane daha bakacağız. Şunu da kapatalım bu arada. Tamam. beşe de bakalım. Buradan kaç seed profiti gelmiş hemen. Hadi be oğlum be. Heh, iki yüz otuz bir. Buradan diğer iki world'e göre daha az gelmiş mesela. iki yüz otuz birde topladığımda sekiz yüz on tane seed profitimiz olmuş toplamda. Şimdi Chance seed ne kadardı? En son on yedi tanesi falan bir V L'ydi. Hemen böleyim on yediye. Ne oldu? Ne yaptım ben? sekiz yüz on seed'ti değil mi? Tamam. Bölü on yedi. Ha, kırk yedi V L ediyor. Güzel. üç tane de hani bir tane farmdan yirmi üç bin elmas geliyordu. Onu yirmi üç V L'den hesaplayacağız. Sonuçta Summerfest hala devam ediyor. Yani kırk yedi artı yirmi üç çarpı üç yapmam lazım. O da altmış dokuz ediyor. Yani bir de kırk yedi ekleyeceğim. altmış dokuza kırk yedi ekleyeceğim. yüz on altı V L profit oldu. Yani ortalama yüz yirmi V L falan diyorduk. En son öyle demiştim galiba önceki bölümde yani. Aynen üç tane farmdan, üç tane chant farmdan günde ortalama olarak yüz yirmi V L profit geliyor. Tabi bir tane farmda, yani tüm farmlarda hatta iki bin dört yüz tane seed var.
B F G profiti bu şekilde. Bir de şeyi hesaplayalım. Mesela en çok iki yüz doksan dört seed gelmiş değil mi? Hemen böleyim. iki yüz doksan dört bölü on yedi yapalım. on yedi V L diyor. Bir de yirmi üç V L'de şey geliyordu. Elmas profiti geliyordu. Toplamda kırk V L. Aynen yine ortalama olarak, hatta bir de en düşüğünü hesaplayalım değil mi? Ortalamayı hesaplayacağız. Yani ortadakini hesaplamaya gerek yok. Direkt en yükseği kırk V L. Onu göstermiş olduk. Bir de iki yüz otuz bir seed gelmişti. Onu on yediye bölüyorum. on üç ediyor. yirmi üç V L'de elmas profiti otuz altı V L diyor. Yani en düşük otuz altı V L kazanmış olduk bugün bir farmdan. En yüksekte kırk V L gelmiş oldu. Bu arada Phoenix Wing'i çıkardılar mı? Çıkarmamışlarsa bende bir tane chest vardı. Gidip onu açalım bari ya. Nerede o? Burada. Hadi videonun hatırına video için bir tane de chest açalım. Nerede şimdi bu? Hemen çıkartmadan, hatta bir daha kontrol edeceğim. Aynen bir tanesi bulunmamış. Şuradan hadi bir Phoenix Wing. Gelmez, bize gelmez, bize gelmez. Neyse tamam. Dediğim gibi en düşük otuz altı V L, en yüksekte kırk V L gelmiş oldu. Toplamda yüz on altı mıydı? yüz yirmi öyle bir şeyler işte. Zaten ortalama yüz yirmi V L geliyor üç tane farmdan. Bu bölümde bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İlk başta dediğim gibi Discord'da çekiliş olacak. Herkese Discord'da bekliyorum. Daha fazla profit taktiği için veya B F G işletmenin diğer bölümleri için kanalıma göz atabilirsiniz. Video işinize yaradıysa, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız gerçekten çok mükemmel olur. Yeni videolarda görüşmek üzere o zaman. Hepiniz hoşça kalın.